Mutekaddimin uleması, selef alimleri, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain, bayanlar belli günlerinde namaz kılamazlar. Hepinizin malumudur. O kadim alimler buyurmuşlar ki, o namazsız oldukları günlerde bile namazsızlığa, namaz kılmamaya alışmasınlar. Namazsızlığın muhabbeti gönüllerine yerleşmesin diye namaz vakitleri geldiğinde 10 dakika seccadenin üstünde kıbleye yönelik otursunlar. Namaz kılıyormuş gibi seccadenin üstünde bekleyip Allah'a dua etsinler. Dua etmelerinde mahsur yok. Nefisleri namazsızlığa alışmasın. Şöyle bir zehebe kapılmasınlar. Ya bak namaz yok, hayat ne kadar rahat ya. Namaz olmayınca ne kadar da rahat oluyoruz, serbest oluyoruz. Dünyamız bölünmüyor, işlerimiz bölünmüyor. Buna alışmasınlar diye bir namaz kaç dakikada kılınır? Afaki söylüyorum, 10 dakika. 10 dakika otursun. Kıbleye müteveccih, kıbleye dönsün, Allah'ın huzurunda otursun, dua etsin. Nefsine o fırsatı vermesin. Hele bu halini çoluk çocuğuna belli etmesin. Çocukları bilirse ki annem namaz kılmıyor. Demek ki bazen namaz terk edilebiliyormuş. Çocuk bilmez. Neden namaz kılmadığını bilmez. Ha, annem uzunca bir müddet belli günler namaz kılmıyor. Demek ki namaz terk edilebilir. Ben de büyüyünce namaz kılmasam olur yani. Bu tip şeyler çocukların dünyasında farklı bir etki oluşturuyor. Anne mesela o renkli günlerinde oruç yiyor. Oruç farz değil ona. Tutmayabilir. Çoluk çocuğunun yanında yedi mi? Ola ki çocuk gider dışarıda söyler bir mecliste, annem oruç tutmuyor diye. Al sana fitne işte.
El fitnetu eşeddu minel katl ve minez zina buyurulmuş. Böyle bir fitneye sebebiyet vermek cinayetten ve zinadan tehlikelidir. Annem oruç tutmuyor, annem namaz kılmıyor. Çocuklara kötü örnek olmamak.